Bir tane isabetli şut var, ona da şut diyemeyiz zaten. Top yuvarlanarak Livakovic'in eline geldi. altmış tane maçın tamamını Fred'le oynama açısından bir planlama yapıldıysa bu planlamanın kendisi hatalı zaten. Galatasaray'ı mağlup ettikten sonra elde edeceği momentum Fenerbahçe Süper Kupayı da getirirdi. Oraları domine edebilecek elinde bir oyuncusu vardı fakat Galatasaray bunu sol bek olarak kullanmak durumunda. Sadece para değildir herhalde kriter. Burada Arabistan'ın çok ciddi tanıtım unsurları söz konusudur herhalde ki oraya gitmeyi kabul etmişlerdir. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Derbinin akabinde derbinin öne çıkan başlıklarıyla sizlerle birlikteyiz. Bol bol tahtada konuşmaya çalışacağız. Oynanmamış oyunun aslında neleri hedeflediğinden bahsedeceğiz. Derbinin bu kadar kısır geçmesi çok beklentilerimiz dahilinde değildi. Fakat teknik adamlar bu noktada sanki iki ayaklı bir maçı planlamış gibi oynadılar. Okan Hoca maç ilerledikçe sürekli oyuna ileri uç elemanı sokmaya çalıştı. Fenerbahçe daha çok orta saha merkezini güçlendirmeye çalıştı. İki takımla alakalı bence en öne çıkan, değerlendirilmesi gereken hususlar ikili, üçlü pas korelasyonları. Fenerbahçe bu noktada en fazla pas yaptığı varyasyon kalecisinden stoperlerine attığı toplar bir. İkincisi Crespo'yu buluşturdukları toplar. Üçüncüsü Dzeko ile Cengiz arasında kurulan pas bağlantıları. O da takdir edersiniz ki yatay seyreden bir pas bağlantısı. Fenerbahçe'nin en fazla kullandığı pas bağlantısı şu şekilde. Galatasaray'ın pas bağlantılarına bakıyoruz. Galatasaray'da çok bariz bir şekilde altı kalın kalın çizilmiş bir pas organizasyonu var. Muslera, Nelson'a, Nelson, Sacha Boey. Sacha Boey'dan yapılan bağlantı Hakim Ziyech. Ziyech ile Mertens arasında sıkı bir bağlantı var. Arkasından tekrar Boey'u görüyor. Yani Galatasaray şu şekilde ilerleyen bir pas çizgisi izlemiş maç boyunca. Onun dışında en fazla pas bağlantısı yaptıkları oyuncu Abdülkerim'le Kerem Demirbay arasında kurulan pas bağlantısı. Şimdi burada neyi anlıyoruz? Galatasaray temel olarak şunu fark etmiş. Demiş ki Fenerbahçe merkezde Fred'in eksikliği olduğu süre zarfında merkezdeki oyunculara top aldırmamaya değil, topu aldıktan sonra basmaya çalışacak. Fred'le birlikte o topun atılmasını engellemeye çalışan Fenerbahçe, Fred'in eksikliğinde o top atıldıktan sonra basıp almayı savunma merkezine yerleştirecek. Temel strateji olarak bunu belirleyecek. Bu yüzden Kerem Demirbay'ı e, öncelemiş Okan Hoca ve Kerem tercihiyle çıktı. Ben Kaan'ın çıkacağını düşünüyordum. Kerem Demirbay'ı maçın ilerleyen bölümlerinde e, görevlendirir diye düşünüyordum Okan Hoca. Bu noktada beni şaşırttı. Kerem Demirbay'ın savunmanın arasına girdiği, savunmayı üçlediği pozisyonlarda Galatasaray'ın arzu ettiği şey Fenerbahçe'yi Sezon başından beri ısrarla yapıp netice aldığı ön alan baskısına zorlamak. Fakat burada münferit baskı uygulandı. Yine topyekün bir baskı uygulamadı Fenerbahçe. Fenerbahçe bu maçın daha temkinli olan tarafıydı evinde oynuyor olmasına rağmen. İsmail Hoca'nın maç sonundaki açıklamalarına baktığımız zaman işte rakip teknik adam vesaireden bahsettikleri konuları işin dışında bırakalım. Bu tip maçlarda yenemiyorsanız yenilmeyin cümlesi zamanında e, kullanıp tepki aldığı, haddimizi bilerek oynadık mantığına benziyordu. Burada rakibinizi kırabileceğiniz bir denklem söz konusuydu. Fenerbahçe açısından özellikle Fenerbahçe'nin Kadıköy'de Galatasaray'ı mağlup ettikten sonra elde edeceği momentum Fenerbahçe Süper Kupayı da getirirdi. Fenerbahçe'ye nefes de aldırırdı. Bu Noel tatiline gidip gelecek olan oyuncuları da yüksek motivasyon ve moralle gönderip ondan sonraki süreçte yine kaldığı noktadan devam etme şansı bulacaktı. Galatasaray açısından durum şöyleydi. Galatasaray bu sene ligin iki takım arasında geçeceğini fark etmiş. Ee, diğer maçlarda biraz daha bireysel alternatiflerle çözüm üretip Fenerbahçe'ye karşı Fenerbahçe'nin oyununu Fenerbahçe'ye serbest bırakıp Fenerbahçe oyununu oynamaya çalışırken vurmaya yönelik bir stratejiyle sahada yer almış. Yani Galatasaray'da bir deplasman mantığı stratejisiyle maç, maça çıktı. Burada Kerem Demirbay'ı tercih edilmesi az önce anlattığımız gibi Kerem Demirbay aslında çok daha pozitif etkiler sahaya yansıtabilirdi. Fakat Fenerbahçe'nin bu noktada topu alma noktasında çok istekli olmaması, Galatasaray'ın daha çok topla oynayan taraf olması Kerem Demirbay hamlesinin oyunun özellikle negatif tarafında, karşılama tarafında Galatasaray'a sağlayacağı avantajları tam anlamıyla sahaya yansıtmasının önüne geçti. Takımların uzun pas sayıları oldukça fazlaydı. Ben bu kadar uzun pas, bu kadar rastgele uzaklaştırma da beklemiyordum. Galatasaray P P D A değeri olarak bu maçta kendi standardının da çok daha üstüne çıkıp beş nokta üç P P D A değeri elde etti. Fenerbahçe'nin P P D A değerinin sekiz nokta dört olmasının sebebi Galatasaray'a Galatasaray'ın birinci bölgesinde oyun kurulumu esnasında baskı uygulamamasından ileri geliyordu. Galatasaray tek pasla, iki pasla geçebileceği yerleri üç dört pasla geçti. Dolayısıyla bu da e, rakibe verdiğiniz savunma pozisyonu başına aksiyon sayısını arttırdı. Galatasaray birinci bölgeyi daha rahat çıktı. Fenerbahçe yüzde altmış sekiz pas isabetiyle oynadı ki bu oldukça düşük bir rakam. Galatasaray yüzde yetmiş bir nokta yedi pas isabetiyle oynadı. Bu Galatasaray'ın üç aşağı beş yukarı zorlandığı bütün maçlarda standart değer olarak tutturduğu bir şey. Çünkü Galatasaray bu noktada e, pas istatistiğini arttırabilecek metrajda paslar kullanmaktan sakınıp ön alan baskıya davet ettiği oyuncuların arkasına direkt top atmaya çalışıp bunu daha çok ortalama üstü paslarla deneyip zorlamaya, değerlendirmeye çalışıyor. Galatasaray kilit pas ve uzun pas sayısını birbiriyle paralel yürüten bir takım olduğundan dolayı bu yüzdesinin düşük olması Galatasaray'ın artık standardı diyebiliriz. Bu maçta beklenen kadar ortalar da gelmedi. Zaten kanat oyuncuları da bek oyuncuları da çok fazla ceza sahası içerisinde top gönderen oyuncular değillerdi. Sacha Boey daha çok oyunun ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişlerinde E, efektif katkı sağladı. Galatasaray'ın bölgeler arası geçişlerindeki birinci e, istasyonuydu Sacha Boey. Fenerbahçe'de de Ferdi Galatasaray orta sahasının oyundan düşüp Okan Hoca'nın değişiklik yapmak için beklediği zaman diliminde taşıdığı toplarla etkili oldu. Tadic zaten sürekli orta yapan bir oyuncu değil. Osayi çok fazla çıkmadı. E Galatasaray'da sol tarafta Barış Alper zaten ters ayakla oynayan bir oyuncu. E, son çizgiye indiği pozisyonlarda dahi tekrar sağına alıp orta yapması gereken bir oyuncu. E burada çok fazla bu şansları bulamadı zaten. Barış Alper o noktalara girdiğinde daha çok faul kovaladı. Daha çok duran top kazanmaya çalıştı Galatasaray. O yüzden orta sayısı çok e, yüksek seviyelerde olmadı. Yapılan ortalarda çok fazla isabetli olmadı. Zaten yerleşik vaziyette seni bekleyen bir rakibe orta yapıyor oldun. Burada en enteresan olay tehdit beklentileri. İki takımın da felaket kötüydü. sıfır nokta üç Fenerbahçe, expected threat, sıfır nokta beş Galatasaray. Yani Galatasaray sezon başından beri bu maça kadar üç yüz on bir tane şut atıp yüz altı tanesinde isabet sağlayan bir takım. Fenerbahçe attığı şutları en fazla gole çeviren takım. Bu takımlar birbiriyle maç yaparken en fazla öne çıkan özellikler ne olur diye sorsanız iki takım açısından da isabetli isabetsiz farkı gözetmeden kaleyi oldukça yüksek sayıda zorlayacak e, akınlar ve şutlar derdik. Fakat iki takım da şut tehdidi e, yaratmaya bile yaklaşmadı. Bir tane isabetli şut var, ona da şut diyemeyiz zaten. Top yuvarlanarak Livakovic'in eline geldi. Szymański'nin pozisyonu daha fazla şuttu. Kerem Demirbay'ın kaçırdığı pozisyonlar daha fazla şuttu. Buradan meseleyi şuraya bağlıyoruz. Fenerbahçe'nin orta sahaya yapmadığı transfer, orayı gerekirse devre arasına kadar İsmail'le Crespo ile geçerim dediği e, orta saha kara deliği Fenerbahçe'yi derbide oynaması gereken oyundan dört beş basamak daha geri çekti. Şimdi Fred var diyorsunuz. İşte Fred olmadığı için e, Fenerbahçe oyununu sahaya süremedi. Fred'in olmadığı maçlar olacak. Yani Ziraat Kupası'nda oynuyorsunuz. Belki Konferans Ligi'nde finale çıkacaksınız. Ligde otuz sekiz tane maç var. altmış tane maçın tamamını Fred'le oynama açısından bir planlama yapıldıysa bu planlamanın kendisi hatalı zaten. Ha burada e, rakiplerimiz almasın, Beşiktaş, Trabzon, Zajc'la imzalamasın diye Fenerbahçe sözleşme imzalattı. Fenerbahçe'nin bu sezon bundan daha önemli bir maçı var mıydı? Şu ana kadar gelen periyoda bakarsak Galatasaray maçından daha önemli hangi maça çıktı? Herhalde ikinci maç sayarken bayağı ciddi anlamda düşünmemiz lazım. Zajc nerede? Yok. İşte bu da transfer hatalarından bir tanesi. Bu noktada mesela İsmail'i altı olarak kullanamıyorsunuz. Çünkü İsmail topu aldığı zaman dönebilen bir adam değil. Yüzü rakip kaleye dönükken İsmail inanılmaz efektif bir oyuncu. Yüzü kendi kalesine dönükken oradan rakip kaleye dönene kadar olan zaman diliminde çok ciddi anlamda alan kat etmekte de zaman kullanmakta da negatif etki yaratan bir oyuncu. Bu noktada İsmail'den de faydalanamadınız. İs- İsmail'in yerine İrfan'ı orta sahada görevlendirdi İsmail Hoca. Burada herhalde temel mantık şuydu: Galatasaray gelir bana önde basarsa Ben oradan orta metrajlı paslarla direkt ikinci bölgeye çıkarım. Galatasaray'ın o bölgeyi parselleyecek oyuncuları zaten ön alan baskısına eklemlendiği için Kaan oynayacak diye düşündü. Kaan'la İrfan'ı birebir bırakıp çabuk hücumlara üç dört kişiyle birlikte çıkarken servis yapabilecek en iyi oyuncuyla çıkarım. Onu da kaleyi cepheden gören pozisyonda topla buluşturarak yaparım diye düşünmüştü ama İrfan Can mesela pas korelasyon tablosuna baktığınız zaman da, ısı haritasına baktığınız zaman da yok ilk yarıda. Yani Mertens Galatasaray tarafında oyunun kayıp aktörlerinden bir tanesi Icardi ile birlikte. Fenerbahçe'de de İrfan Can, Szymański ikisi kayıp. Yani harita içerisinde yok ikisi de. Szymański'nin sürekli forvet arkası koşularından da faydalanabilme, faydalanamadı Fenerbahçe. Çünkü oraya top atabilecek bir oyuncusu yoktu. Cengiz'le kurdukları bağlantılarda sadece Cengiz alver yapabildi. Oyuncu eksiltme konusunda eksik kaldı. Vesaire derken topluyoruz hepsini bir araya getiriyoruz. sıfır sıfır maçtan önce iki teknik adama da teklif edilseydi e, muhtemelen ikisi de maça çıkmadan bunu kabul ederdi. İki teknik adamın da üstünde enteresan bir şekilde inanılmaz baskı vardı. İsmail Hoca'nın üstünde daha fazla e, baskı varmış gibi görünüyordu ama Okan Hoca'nın da bu baskıdan net olarak etkilendiğini gördük. Galatasaray'ın bir tane hücum plan denemesi vardı. Galatasaray sürekli onu denedi. Bazı noktalarda başarılı oldu. Burada da gelelim Galatasaray'ın transfer mühendisliğine. Galatasaray'da bu özellikle konuşmak istediğim konulardan bir tanesi, sosyal medyada sürekli tartışıyoruz. Biraz da burada karşımda cevapları yorumlara yazabilecek kişiler varken konuşayım istedim. Torreira Galatasaray'ın orta sahasının ana unsuru. Torreira'nın üstünden akan bir oyun söz konusu. Özellikle top rakipteyken. Galatasaray en efektif oyuncusunu sekizde kullansın diyor sosyal medya mesela. Torreira'yı Kerem Demirbay'ın yaptığı koşuları yaparken yaptığını gördünüz mü şimdiye kadar? Sanıyorum yok. Kerem Demirbay'ın bulduğu pozisyonlara bakıyoruz. Kerem Demirbay'ın bulduğu pozisyonlarda oraya koşuyu Torreira atar mıydı? Hayır. Kerem Demirbay hangi görevle yer aldı Galatasaray'da? Ee, oyun kurucu altı numara mı sizce? Birazcık evet öyle. Yoksa sekiz numara rolünde mi yer aldı? Yaptığı koşulara bakarsak sekiz numara rolünde yer aldı. Şimdi Galatasaray'ın çift altılı bir düzende oynadığını varsayarsak Kerem Demirbay'ın bulduğu ama kaçırdığı pozisyonlarda yaptığı koşuları kime attıracak? Bu koşuları yapan altı numara oyuncusu varsa şayet onu yorumlara bekliyorum. Bu noktada Galatasaray'ın efektif işlerlik sağladığı üçüncü bölgenin hemen giriş, giriş alanında Kerem Aktürkoğlu, Mertens, Ziyech, Zaha ve Tete gibi oyunculara sahip olduğunu görüyoruz. Bu oyuncular top taşıyan pozisyonda olduklarında orta sahadan arkadan gelip de ön alana eklemlenecek ikinci topları kovalayacak oyuncusu çift altılı düzende kim olacak? Şut parametrelerine baktığımız zaman da Galatasaray'ın şut ayakları topla oynarken Galatasaray'ın kaleciden, savunmadan dönen ya da ceza yayı ve çevresine indirilen toplarda şut aktörü kim olacak? Mertens oynattığınız zaman Mertens buralara gidip şu tahtadaki çizimde bu Icardi, bu Mertens, bu Ziyech.
Kerem Aktürkoğlu burada. Şimdi ön tarafta böyle bir dörtlünüz var. Burada Ziyech topla oynarken Sacha Boey bindirme yapıyor. Mertens orada bağlantı oyuncusu oluyor. Icardi zaten gol atması muhtemel olan oyuncu. Kerem de arka direk koşusu kovalıyor. Galatasaray'ın şu düzlemde topu Ziyech üzerinden ceza sahası içerisine ve penaltı noktasıyla yay civarına indirdiği pozisyonda topa vurması gereken aktörünü sağ iç koridorda yerleştirdiğini görüyoruz. Şimdi çok fazla teknik detaya iniyorsunuz e, şeklinde bakabilirsiniz meseleye ama bu altı sekiz e, orta sahaya arkadan gelen artı bir meselesini vesaire anlatmanın başka bir yolu yöntemi yok. Ziyech, Mertens, Sacha Boey üçlüsüyle burada kurduğunuz korelasyonda topla kim oynuyor olursa olsun şu bölgeye Galatasaray'ın koşu atacak bir oyuncusuna ihtiyacı var. Burada iki stoperin arasında dönüşümlü olarak Icardi gidip gelirken arkadan Kerem diğer stoperle eşleşmeyi sağlarken şu bölgeye koşu atacak olan oyuncu altı numara olmaz diye düşünüyorum. Ya da inanılmaz bir on numara alırsınız. Hem sekiz hem on olur, hem iç koridorlara işlevsellik kılar, hem ikinci forvet rolünü yapar, hem de on numara bölgesinde skor kovalar. Aynı zamanda şut ve asist pası yapar. Bilmiyorum, böyle bir oyuncu varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Galatasaray'ın sol bek meselesiyle alakalı da Barış Alper orada maksimum mücadele gücüyle takımına katkı sağlayan oyunculardan bir tanesi. Ama ben şöyle değerlendiriyorum. Orada ortalama on üzerinden altılık performans verecek bir oyuncu olsaydı şayet, Kazımcan'ın saha dışı bazı faktörlerden dolayı önemli bir süreçten geçmesi performansına doğrusal olarak yansıyor. Kazımcan olsaydı bu bahsettiğim oyuncu Kazımcan olurdu. Orada on üzerinden altılık bir oyuncunun olması Galatasaray'ın Kadıköy deplasmanında galip gelmesi anlamına da gelirdi. Çünkü Barış Alper'i ön alanda kullanacaktınız. Barış Alper sağda da solda da olsa arkadan gelip ikinci santrfor koşularını yapma konusunda oldukça güçlü, inatçı, vazgeçmeyen, son vuruşları kaleye yaklaştıkça kalite düzeyi düşen, kaleden uzaklaştıkça kalite düzeyi artan yapıda bir oyuncu. Dolayısıyla Galatasaray'ın şu bölgelere, şu bölgelere top sağ taraftan akarken, soldan akarken şu bölgelere çapraz biçimde girebilecek, oraları domine edebilecek elinde bir oyuncusu vardı. Fakat Galatasaray bunu sol bek olarak kullanmak durumunda. Bu Asamoah meselesinden beri Galatasaray'ın sol bekten çektiği nedir diyoruz ve yine kadro mühendisliğine bağlıyoruz meseleyi. İki takımın da kaybettiği takdirde yarıştan kopma ihtimalini psikolojik anlamda içinde barındıran bir derbiden çok büyük kayıplara uğramadan bu virajı basit, kolay, kendini de fazla hırpalamadan, çok fazla koşmaya da gerek kalmadan, çok fazla mücadele de etmeden görüntü yansıtıp sahaya gerginliklerle, bol miktarda faulle, hakemin oynatmamasıyla aktif dinlenme biçiminde atlattılar buradaki maçı.
Bundan sonraki maça sakladılar diye düşünmek istiyorum teknik direktörler ve futbolcular kendilerini. Maçtan önceki yaptığımız değerlendirmede Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyordum. Bu Galatasaray'ın oyun mantığında arada yapacağı defolara Fenerbahçe'nin verebileceği yanıtlara istinaden kurgulanmış bir senaryoydu. Fenerbahçe bunları zorlayacak hiçbir şey yapmadığı için, Galatasaray da Fenerbahçe tarafından zorlanmayıp bu defoları ortaya çıkarmadığı için iki takım tarafından da sıfır sıfır biten bir maç oldu. Tadic Boey eşleşmesinden bahsetmiştik. Tadic'in düşüş trendinde olduğundan bahsetmiştim. Bu miktar, bu konuda bol miktarda eleştiri aldık. E, Tadic'i amatörlükle suçladığımızı itham edenler falan oldu. Bu da enteresan. Tadic beklediğimiz performansı gösterdi. Sacha Boey top yüzü göstermedi. Bir pozisyonda Tadic kalçasını koyup dönebildi. Onda da bileşik hareketi tamamlayamadığı için Fenerbahçe pozisyon üretemedi. Maç yoğunlukla beklediğimiz şekilde e, ama istemediğimiz şekilde oynandı. Keyifsiz, tatsız, tutsuz bir derbi olarak tarihte yerlerini aldı. Umuyorum ki iki takım da, teknik ekip de futbolcular da kendini Süper Kupa'ya saklamıştır. Uluslararası bir alanda oynanacak olan, Arabistan'da oynanacak e, Süper Kupa'ya enerjisini sakladığını varsayalım. Birazcık bu noktada optimist yaklaşalım. Umuyorum ki orada çok kişi tarafından izlenecek, futbolumuzu uluslararası piyasada maksimum düzeye çıkartacak, istatistik firmaları tarafından büyük yedi lig arasına yeniden girmemizi sağlayabilecek bir derbi olur umuyorum. Ee, Arabistan'ın da bu noktada pazarlamayı bol miktarda yapıp bütün dünyada bunu izlettirebiliyor olması lazım herhalde bu organizasyonu üstlendiğine göre. E, takımlarımızda herhalde bu kriter sadece para değildir herhalde kriter. Burada Arabistan'ın çok ciddi tanıtım unsurları söz konusudur herhalde ki oraya gitmeyi kabul etmişlerdir. Herkesin tatilde olacağı bir dönemde Arabistan yolculuğu normal şartlar altında çok kabul edilebilir bir şey gibi durmuyor. Derbiyi enine boyuna bütün detaylarıyla konuştuk sanıyorum. Topsuz oyun biraz tuzsuz oyun oldu bu programda. Umuyorum ki Süper Kupa sonrasında yapacağımız oyun değerlendirmelerinde e, sıfırın altındaki istatistiklere anlam kazandırmaya çalışmayacağımız, bol miktarda taktik varyasyondan bahsedeceğimiz bir derbi yaşarız. Önümüzdeki programlarda yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.